Merhaba arkadaşlar, UygunBtc kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. UygunBtc kanalında bu videoda Metaverse, Play to Earn ve Gaming tokenlerin part birini oluşturuyoruz ve kendi sevdiğim tokenleri ayırıyorum. Tabi bunlarda bazılarını on kat yapabilir, yüz kat yapabilir, artık o boğa döneminde ne olacağı ne biteceğine bağlı. UygunBtc kanalına tekrardan söylüyorum hoş geldiniz diye. Hemen videoya giriş yapalım. İlk önce ayıda mıyız, boğada mıyız diye soralım ve başlayalım. Bitcoin'i hemen anlatacağım. Bitcoin ile alakalı hemen şöyle göstereyim. Bitcoin şu an otuz yedi bin sekiz yüz kırkta arkadaşlar. Bitcoin şaka maka. Ben hedef verdiğim noktada, ben ilk baş verdiğim hedef noktasından Bitcoin ben on altı bine düştüğünde artık buralarda dönüş yapacağını söyleyen bir insan. Arkadaşlarıma söyledim. Tabii videolarda çekemedim. Çünkü sekiz aydır yokum arkadaşlar. Buradan yükselişte şu ana kadar, şu anki bölgeye kadar yüzde yüz otuz beş yükseldi. Buradan sonra şu bölgeyi kırdı ve bu bölgeyi kırdıktan sonra Bitcoin'in önümüzdeki hedefini şöyle hemen şöyle kısa bir hedef verelim. Şurayı kırması sürecinde retestini tamamlarsa da Bitcoin elli sekiz elli dokuz bine kadar gidebilir. Ancak arada bir sürü desteğimiz var. Yeşil bölgeler önemli destekler. otuz sekiz bin beş yüz, kırk bin, kırk dört bin. Buraları önemli dirençler ve burada destek noktaları da şu mor çizgiler. Şu grafik çok çiz-, karışık olabilir. Bu, benim Bitcoin'de boğa hedefimi hemen söyleyelim. Normalde benim boğa hedeflerim daha yüksekti. Ancak bu yeni, bugün yeni bir şey bulduk ve bu yeşil çizgiler artık Bitcoin'deki son, benim bu önümüzdeki boğadaki hedeflerim arkadaşlar. iki yüz kırk dört, iki yüz kırk beş bin, iki yüz elli bin, iki yüz seksen bin arası ve işte şu aralıktaki şu çizgiye yakın bir yerde bitmesini öngörüyorum. İleriki boğalarda işte nereye gelebilir, nereye gelemez onları artık sonra şey yapacağız. Şu anlık e, boğa hedefim iki yüz kırk dört, iki yüz kırk beş bin şu aralıklar iki yüz kırk binde bitebilir, iki yüz elli binde de bitebilir. Ve hızlıca devam edelim. Ethereum uçuyor arkadaşlar. Canlı, canlı yayın olsaydı daha güzel olacaktı. Ethereum daha demin video hatası olduğu için videoyu yenilemek zorunda kaldım. Ethereum burayı kırarsa ve buradan retest tamamlarsa Ethereum hedefim iki bin yüz on beş demiştim. Ve, ama Ethereum daha buraya geçemedi. Ethereum şu an iki bin on beşi geçerse iki bin on beş iki bin on sekiz bölgesini burayı da tamamlar ve burayı üstünde kapanış yaparsa ve kapanış yaptıktan sonra Bitcoin Ethereum'daki benim hedefim iki bin yüz on beş ve sonra iki bin üç yüz elli bölgeleridir arkadaşlar. Hemen devam edelim.
UygunBTC'nin ilk Metaverse Play to Earn ve Gaming Sepeti bir diyoruz. Hemen başlıyoruz. İlk önce Naka. Nakamoto Games'i bilenler çok yükseldi. Niye paylaştım? Arkadaşlar ben burada tokenler isimleri paylaşıyorum. on kat kazanırsınız veya işte kaybedersiniz, artık onlar beni ilgilendirmiyor. Çünkü ben kendi yatırım stratejilerimi, kendi aldıklarımı size paylaşıyorum. Bundan sonra almaya da devam edecekleri paylaşıyorum. Ee, bu arada yatırım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunlar kendi planlarıma göre örnek veriyorum. Nakamoto Games çok yüksek, doğrudur. Ancak geri düzeltmelerde ekleme yapabilip kar, kar realizesi yapabileceğim yerler de olacak Nakamoto'da. Yani Nakamoto Games çok yükseldi. Ait konu. Bayağı yükseldi mesela. yirmi bir kat yapmış şu ana kadar. yirmi iki kat yapmış. Ve hala yükselmeye devam edeceğini düşünüyorum bu arada. Nakamoto Games'te hemen hedeflerimi açıklayayım hemen. Şöyle girelim. Nakamoto Games'te şu yakın günlükte bakıyoruz ama kısa vadede. Şu bölge bir kırk üçün üstünde kapanış yaparsa iki otuza kadar bir yükseliş bekliyorum. Tabi arada bir şu bölgeler var. bir seksen sekiz, iki bölgeler var şuralara. Buraları kısa vadede arkadaşlar. Uzun vadede hemen bir haftada geleyim de şöyle bir, bir hafta hemen şöyle geldik. Uzun vadede kırmızı yer olan hedef boğa hedefim arkadaşlar. yirmi dolarda ben bu boğanın boğa hedefinin bitmesini bekliyorum arkadaşlar. yirmi, yirmi dolarda Naka'nın yükselişin bitmesini bekliyorum. Tabi bu daha da yukarı çıkabilir, aşağıda çıkabilir. Artık o anki duruma bakıp video çekmeye devam edeceğim. Hemen devam edelim. Sand. Sand'ı bilen var, herkes biliyor. Sandbox'ı herkes biliyor arkadaşlar zaten. Sand bayağı da düştü. Bayağı bayağı düştü. yirmi dokuz otuz centlere kadar düştü. Sand da bir N F T ve gaming projesi biliyorsunuz. Bu arada S E C'in, S E C'in güvenlik tokenlerinde de sayıldı. Sand'ı hemen açıkladığımıza göre boğa hedefime gelelim. Sand'da uçuş olmayabilir. Bu Sand'da toplama bölgem burası arkadaşlar. Top, şu bölgeyi kırmadığı sürece toplama bölgem olmaya devam edecek. Bu bölgeyi kırdıktan sonra toplamayacağım artık. Burada mor, mor kısımlar kısa vade hedeflerim. Şu yeşiller kısa vade hedeflerim zaten. Şu mor olan kesin hedeflerim. Bu da kesin hedefim. Ve bu önümüz, şu üstteki yeşiller de şurada artık bunları da kırmızı yapalım. Şurada bir şu yeşil, bir de şu yeşil var arkadaşlar. Bu yeşiller, şu yeşil daha su, bu kırmızı çevireyim. Bu benim boğa hedefim, kesin boğa hedeflerim dediğim. E, umarım gerçekleşir. yirmi bir dolarda kesin hedef veriyorum. Üstüne gidebilir, bu bölgelerde gelebilir. Bunlar Fibonacci'ye göre ayarladım çizgiler arkadaşlar. Hemen devam edelim. Sıradaki mana. Mana, ben mana ortalamam böyle abaş yirmi beş centlerde falan değil arkadaşlar. Ortalama bakamıyorum şu an, bir dakika.
Şimdi burada bir şeyler var. Neyse önemli. Mana da bir gaming projesi, platform, N F T satış yeri. Hemen Mana'ya geçelim. Mana'daki hedeflerim ise kısa vade hedeflerimde o kırk sekiz sent ve elli dokuz sent, altmış sent var. Sonra bu bölge var seksen üç sent. Hemen üstünde de bir, bir on dört var. Mor, şu mor çizgim iki elli beş kesin beklediğim yer. Boğa'da kesin beklediğim yer. Boğa'da artık ne kadar gider onu bilmiyorum. beş yirmi sekiz ve burada şu yeşilin ikincisiydi. İkinci yeşil kırmızı noktamda kesin boğa hedefim yirmi bir dolar geliyor. İkisi de aynı ana denk gidiyor. O da ayrı konu. Floki'ye geçtik arkadaşlar. Floki'de bir Metaverse Gaming projesi arkadaşlar. Aynen de Memes tokeni dediğimiz Memes tokenlerden, e, Gem tokenlerden. Hemen devam edelim. Floki'deki hedeflerimi şöyle göstereyim. Floki'de bu burası ve burası. Bunlar Floki'de kesin beklediğim yerler arkadaşlar. Floki eğer dipten yakalayabilen biri olursa, olursa buradan buraya kadar on iki on üç kat, on dört kat kazanır ve daha da fazla gidebilir tabii ki. Bakın gidemez demiyorum çünkü Floki projesini seviyorum ben. Metaverse projelerini. Daha da fazla gidebilir. Buradan devam edelim. E, Floki bu şekilde yükselişine devam ediyor. Kısa vadede bu dört sıfır dört, sonra dört sıfır beş, dört sıfır altı böyle devam ediyor. İşte sekiz yüz iki binler böyle bir sıfır atarak devam edecek. Ben on katı geçecek diyorum. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Bağlantı kesildi herhalde. Kulaklığım bilmiyorum. Neyse devam edelim hızlıca. Sonra da raca geliyor. Raca'ya da devam edelim. Raca'yı da bilen biliyor arkadaşlar. yetmiş üç milyon market cap'a sahip ve ben bu Raca'nın boğada bir, en kötü bir on, on elli yani yirmi elli kat yapmasını bekliyorum. Ya çok abartma. Raca düştükçe düştü. Düştükçe düşebilir arkadaşlar. Boğa görmedi bunlar. Boğa da çıktığı için yükseldi. Yani boğa mesela şu an düştüğü yer çok kötü gözüküyor ama yüksek, buralara geri gelse, geri gelse dipten alan biri için, yani ortalaması diplerde olan biri için buraları şuralara mesela gelse otuz üç, otuz iki, altmış kat, bunlar zor bir şey değil arkadaşlar. Raca tabi projesini geliştirmeye bağlı. Projesini geliştiriyor, geliştirmiyor. O ne kadar aktif çalışıyor da onlara bak, gözlemlemek lazım. Raca'da şu, şu bölgenin üstünde iki, ikinin üç sıfır ikinin üstünde kapattığı durumda üç sıfır iki sekize yani yirmi sekize, buradan da sonraki hedeflerim şu bölgede var tabi. Şuraya da çizgi atmayı unutmuşuz. Şuraya da çizgi atalım. Burası bir de şu Raca'da şu bölgeyi bekliyorum ben.
Buraya kadar bir yükseliş bekliyorum, üç sente kadar. Abartma da falan diyecekler. Burası yüz kırk yedi kata geliyor. Tabi buraya kadar gel-, geleceğini zannetmiyorum da gelirse eğer diye buraları önemli yerler. Bir de burası var benim önemli olan yer. Kırmızı olan yerler benim beklediğim yerler arkadaşlar. Sırada Alice var. Alice'e geçelim hemen. Alice'i de bilen biliyor. Alice'de elli yedi elli sekiz milyon dolar market cap var arkadaşlar. Ve daha yüzde altmışı dolaşımda bu arada. Ve Alice'den de güzel bir yükseliş bekliyorum. Zaten yüzde elliye koymuş da. Alice'de daha yüzde elli koymasına rağmen bir kırılım olmadı arkadaşlar. Şu bir kırılım olmadı. Şöyle yapalım. Yani kısa bölgede kırılım oldu. Mesela burası kırıldı ama büyük yerden gelen kırılım daha yapmadı. Burası bir dolar bölgesini kırarsa ve üstünde kapanış yaparsa eğer sonraki bölgemiz şurası bir kırk bir, sonraki bölgemiz bir doksan dört, bu şekilde devam ediyor. Ben bundaki beklediğim hedefim burası arkadaşlar. Bu bölge yirmi dokuz otuz dolar. Bazıları diyor işte uçağa gider. Yok arkadaşlar, ben o kadar uçacağını düşünmüyorum. Umarım gider ama ben buraya kadar en fazla buraya kadar gelir diyorum. Sıradaki G M T stepn. stepn G M T'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Koşu, yürüyüş ile alakalı. Hemen şöyle devam edelim. G M T e, iyi dayanıyor. Bence üç yüz otuz milyon dolar. Şu an şey var. E, Circulate'de hep Circulate'de değil arkadaşlar bu arada. Onu anlatayım. Daha dolu buna girecek. Max Supply belli değil tabii ki. Bir gaming token'i işte B N B Smart Chain ağında. Bu da güzel yükseldi. Bir ayda yüzde altmış dört yaptı. Ama bir yıla göre bakarsan da daha daha düşük yerlerde. Yani daha çok uçup gitmedi. Stepn'a göre şu an en kısa vadede yirmi iki senti kırması durumunda, yirmi beş sent üstünde de kapanış yapması durumunda Stepn'ın en önemli noktalarından şu bölgeye otuz yedi sentin gelmesi ve ondan sonraki bölgelerinde gelmesini bekliyorum. Stepn'da kullanılan, kullanan çok, Stepn'da eski A T H'ına geri gelmesini bekliyorum. Ha, gelirse de zaten iyi bir kar bırakmış olacak dipten. Şöyle otuz üç kat bırakmış olur. Ama gelmeyebilir. O yüzden şu bölge, özür, şu, hani bu, bu bölge ve bu bölge benim boğa hedeflerim. O bölgelere göre kar realizini yapacağız. Sonra ılvium. ılvium arkadaşlar bu arada Play Store'da da listelendi diye biliyorum. ılvium çok güzel bir uçuş yaşadı. Bir, abo, yüzde yirmi yedi yükselmiş bugün arkadaşlar gözümüz önünde. yüzde seksen üç yapmış. Ve bir ayda yüzde yüz elli yapmış. Ve bir yıla göre de tamamen önceki yükseldiği yere geri gelmiş. Şimdi baya baya düşmüştü. Ilvium'a hemen şöyle bakıyoruz.
Pek bir böyle çizgimiz yok ama şu bölgeden seksen bir dolar kırmızı ve seksen sekiz dolar üzerinde kapatması durumunda Illuvium'un önümüzdeki hedefler yüz elli altı, iki yüz elli yedi dolar ve Solana'nın gibi bir link ve gibi bir tamamlama yapmak üzere. Umarım buralara geleceğini düşünüyorum. Hemen hook'a geçelim. Sıradaki hook. Evet, Hooked. Hooked. Hooked protokol bir gaming, e, education, A I, Big Data'ya giriyor, gaming'e giriyor, Metaverse'e giriyor. İşte bu da bir giriş yapıyor. yüzde sekiz yükselmiş bugün. Bir ayda yüzde otuz yükseldi. Bir yıla göre hala yüzde elli altı düşük. Toplamda daha yeni çıkmış bir token bu arada Hooked. Ben bunu listeye eklememişim. Hook'a göre hemen girelim. Hop, özür. TradingView'den hemen bakalım. Hook, Hook'ta hemen şöyle bu haftalık grafikte. Haftalık grafikte şuradan tuttuk mu? Şöyle attık mı? Hook kırılım yapmış ve bir beşe kadar gitmiş. Buradan iyi bir yükseliş yapmış kısa vadede. Şimdi uzun vadede bu buradan böyle bakıyorsunuz ama bu buradan böyle hareketi yaptıktan sonra benim burada beklediğim yer en kötü şu bölge, şu en yani kısa vadede diyorum bir elli bir ve bir seksen iki. Bunun yükselmesi durumunda, bu şekilde devam etmesi durumunda şöyle burayı kırması durumunda bir beşin üstünde herhangi bir kapatış yaptığında bir otuz bir, bir kırk yedi ve bir seksen iki diye devam edecek. Hook'un bu arada market cap'ını hemen kontrol edelim. Market cap'ı bakın elli yedi milyon dolar ve tabii ki daha tamamen şeyde değil. dört yüz doksan beş milyon dolar fluid market cap var. Fluid market cap ne demek? Bütün hepsi piyasaya almış olsaydı ne olurdu? Ve şuradan hiç sevmediğim bir mum tutalım. Buradan bu şekilde dönerse de tabii bu şekilde yapmaya gerek yok. Burası var zaten. Buradan dön-, döndükten sonra buraları kırması durumunda şuraya gelecek. bir seksenden sonra bir seksenden sonra da yani şu bölgede kırması durumunda buradan hedefim olan yer arkadaşlar, benim hedefim buralar arkadaşlar. Bunda. Şöyle atalım çizgileri. Bu iki bölgeyi bekliyorum. Dipten alan biri de e, birinde yedi kat, birinde on bir kat yapmış oluyor. Ve daha fazla da gidebilir tabii ki, gidemez demiyor. Çünkü mesela buraları tamamlamaya, tamamlayabilir de şu mesela şöyle dönüp buraya kadar gelebilir yirmi dolarlar falan. Artık onu ileriki süreçte izleyeceğiz. Bu devam ettik süreci. Part birimiz böylelikle bitti arkadaşlar. Hooked'ı da tanıttık. UygunBtc kanalıma abone olmayı ve çevrenize duyurmayı unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakmak dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum.